Durduğumuz yer, gördüğümüz şeyi belirler. Farklı yerden farklı şeyler görürüz. Dünyada yaşanan ve insana etki eden meseleleri farklı açılardan analiz etmek, sahih dini bilgiyi güncel bir bakış açısıyla sunmak ve farkındalığımızı artırmak için ülkemizin akademik birikimiyle farklı bakışta buluşalım.
Gaziantep Üniversitesi Aziz İslami İlimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mahmut Çınar ve Gümüşhane Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Berat Sarıkaya'nın katılımıyla genetik perspektifinden insan ve kaderi konusunun ele alınacağı Farklı Bakış, Pazartesi yirmi ikide Diyanet T V'de.